Bugünkü savaşları canlı olarak kaydedemeyeceğim. Çok az süre kaldı ve benim 3 saldırı hakkım duruyor. Birazcık geç kaldım. O yüzden savaş tekrarlarını göstereceğim. Herkese merhabalar. Yeniden hoş geldiniz. 4. lig gününde görüyorsunuz 37-37 yenilgi aldık. Çok yakın bir savaştı. Yüzdeler bu şekilde %0,34 ile kaybettik. Yani videonun başında gösterdiğim 10 saniyelik kesit savaşın sona ermesine son 11 dakika kala falandı ve orada gördüğünüz gibi bizim daha 5 saldırı hakkı duruyordu ve bunun 3 tanesini ben yapmam gerekiyordu. O yüzden bu video canlı savaşlar yok, sadece tekrarları göstereceğim. Tekrardan önce de yine bir planları kısaca anlatayım, ne düşündüğümü, ne ettiğimi. Yani son 11 dakika çok heyecanlıydı açıkçası benim için. Hatta hesabın birinde daha plan hazır değildi. Orada hazır değildi. Komple sıfırdan orduya taş falan bastım. Baya kritik bir savaştı. Yensek çok güzel olacaktı ama olacağı varmış. Yenemedik. Bizde tek yıldız vardı. Çok değişik olaylar vardı. Hero'lar sattı, şifacılar sattı, böyle tuhaf tuhaf şeylerden dolayı. Yani nasip buymuş. Ama daha hala şansımız var. Çünkü bu klan Vengeful Noobs'la karşılaşacak. Onların orada yenilme ihtimali var. Ki yenilmeseler dahi yıldızları çok fazla değil. Önceki savaşlarda topladıkları. Yani fark kapanabilir eğer biz yenilmezsek kalan savaşlarda. Yani Vengeful Noobs onları yenerse bizim tekrardan birinci olma şansımız var. Bu savaş kritik olduğu için, yani 5 saldırıda 5 tane üçlük atmamız gerektiği için ben de 3 hesaptan mecburen tazı balon ağırlıklı saldırı yaptım. Yani bu video genelde <laughs> tazı balonla alakalı ama üçünde de farklı tip tazı balon yani. Şimdi isterseniz o planlara geçelim. Öncelikle hepimizin bildiği bir ordu, süper büyücülü tazı balon ordusu. Böyle antiki düzenlerde ben genelde belediye binasının yanında rakip hero, klan kalesi, ek olarak kaya saçar veya X'yi alabiliyorsam genelde koruyucuyla atarım zeplini. Ve zeplini attığım yer, yani düşündüğüm yer burası şu noktaydı. Buraya attığımda çünkü çoklu cehennem kulesi düşecek. Ek olarak kraliçeyi alabiliyoruz. Yani klan kalesini de düşürüyoruz. Şimdi şunu sorabilirsiniz. Bu üst taraftan atsak, büyücü kulesinin arkasına zeplini yollasak, kaya saçarı alsak daha iyi değil mi diyebilirsiniz. Kraliçeyi alsak daha iyi değil mi diyebilirsiniz. Şimdi öyle bir düşünceniz olduğunda hani koruyucuyu bir kere kullanmış oluyorsunuz. Bunu başta bir söyleyeyim. Koruyucuyu kullandıktan sonra balonları çoklu hasar yedikleri binalardan korumanız lazım. Yani onlara o hasarı verecek binaları almanız lazım. Şimdi buradan attığınız zaman hero'larla, yani bu üstten girerseniz eğer böyle geldiğinizde alt tarafta çoklu cehennemler bize sıkıntı yaratır. Veyahut da hero ile hadi diyelim ki buradan temizleyememeye başlayacaksınız buraya aldıktan sonra. Yani buraya geldiğinizde bu sefer arkada iki tane kara X'e var, tekli cehennem var. Hero yürütmek için de alt taraf uygun değil. O yüzden ben Zeppelin'le bu alt tarafı temizleyip üstten de hero'larla girmeyi düşündüm. Çünkü burada kaya saçarlar çok fazla bir şey yapamaz. Zaten bir tane de buz golemi alıyoruz. Bir tane de kırıcı aldım. Kırıcıyla normaldeki kırma hedefim burasıydı ama O duvarı kırmadı. Şöyle aşağıya geldi ama yine de hedefime ulaştırdı diyebilirim. Şu kaya sıçarlara direkt erişebildik hero'larla. Yani hero'lar buraya geldikten sonra da daha güçlü olması için ordu tazı balona hero'ların önünden başlıyoruz. Çünkü koruyucumuz yok. Yani bunun planı bu kadar basit. Şimdi izleyecek olursak iki tane balon attım. Balon okçu kulesini indirdikten sonra bu hava savunmasını da alsın. Yani alır. Böyle son anda kullandım yeteneği. Buraya indiriyorum ve bakın klan kalesini belki de bu lig videolarının hepsinde kullandım bilmiyorum ama hep goblin aldım. Çünkü işimizi garantiye almak istiyoruz. Burada kasırga çıksaydı büyücüler iş yapamazdı. Goblinle önce bombaları temizliyoruz. Kasırgadan kurtuluyoruz. Sonra işimize bakıyoruz. Hatta goblinler belediye binasını da alıyor görüyorsunuz. Burada kraliçeyi alıyoruz. Sonra çoklu cehennem kulesini alıyoruz. Geliyoruz üstten temizlediğimiz tarafa. Hero'larla buradan gitmiyorum çünkü dediğim gibi burada tekli cehennem kulesi, kara XL'leri var. Hiç zorlamaya gerek yok. Kırıcı gördüğünüz gibi aşağıdaki duvarı kırdı. Burada tazıyı temizliyoruz. Hem koruyucu hem baykuş hem de kraliçe olduğu için ve elimde okçu olduğu için boşu boşuna zehir de harcamıyorum tazının parçacıklarını. Fazla hasar veremeyecekleri için. Barbar Kralı oradan yolladım. Getirdim aşağıya. Bu alttaki savunmalar buraya dönünce şampiyonu da hemen yukarıdan yolladım ki bu binayı temizlesin. Hero'lar direkt bu aşağıya gelsin. Bu kayasçara da gitsin yani kraliçe. Bebek ejdere de okçu kulesini temizledim. Şampiyonun biraz daha az hasar almasını sağlamak için. Burada kralın yeteneğini kullandık. Çünkü süre de önemliydi. Buradan da tazıya başladım. Tazıya görüyorsunuz bir tane attım. Arkasına balon attım ki şu hero'ların biraz gelmesini bekledim orada. Kraliçeyi yeteneğiyle kaybettim. Ona dikkat edemedim. Burada bir hız attım şampiyon geldiği için bakın. Tazı balon ilerlesin diye. Sonra kalanları da aşağıdan atıyorum. Elimde hala bir tazı ve 9 balon var. Çoklu cehennemi dondurmuşuz. Burada Tesla ve koruyucu çok fazla hasar vermeye başladı balonlara bir anda. Çünkü tazı tanklamıyordu. Buzları ona kullanıyorum. Diğer tazıyı da buraya atmışız zaten. Ve bu saldırıdan bu şekilde üçlük çıktı. Bu taş bastım dediğim ordu. Yani hazır olmayan ordu. Hızlı bir saldırıydı. Şimdi diğer saldırıya bakalım. Bu hesabın ordu kampında da bu ordu vardı. Yani çok fazla değişiklik yapmadan üstüne düzene göre biraz büyüleri değiştirip orduyu bir şeyler ayarlayıp hatta sadece buz golemi eklemiştim bunda. Büyü olarak da öfke büyüsünü yok, klon büyüsünü çıkarıp bir tane buz, bir zehir, bir de görünmezlik aldım. Şimdi onları niye aldığımı söyleyeyim. Öncelikle Bu balonu direkt okçuyla alma planım baştan vardı. 2 tane veya 3 tane balonla. Kaç tane attım şu an hatırlayamayacağım. Onu aldıktan sonra burayı kırıyoruz. Hatta almadan da kırsak olurdu. Onunla sıkıntı yok. Şu okçu kulesi kenarda ya. Bu kenarda olduğu için direkt bebek ejderle orayı temizleyebiliriz. Ve toplar hasar veremeyeceği için bebek ejderi güzel bir temizlik yapar. Barbar Kralı bu kışlaya bırakıp, yani bu altın madeni düştükten sonra eğer o düşmeden bırakırsam sağa gitme ihtimali olduğu için hemen yollamayacaktım kralı. Sonra kral buraya yaklaştığında kaya saçar Barbar Kral hasar vermeye başlamasın diye buz golemi kullanacaktım. Hatta <laughs> kullandım da zaten. Şimdi burada kraliçe ve X'yi var ve Tesla'lar çıkabilir diye bir tane iskelet büyüsünü bu kraliçenin olduğu yere kullanacaktım. Yani kullandığım için planı anlatması biraz değişik geliyor şu an. Her neyse. İskelet büyüsünü kraliçenin oraya kullanacaktım. Barbar Kral buraya gelince buz golemi attım. Kraliçeyi de bu kışlanın ve sondajın arasından bırakıp buradan duvarı kırdım ya. Kraliçeyi buradan içeri götüreceğiz. Hedef bu. Barbar Kral da bu tarafı temizleyecek. Barbar buraya geldiğinde, yani X'nin menziline girdiğinde şampiyonu da buradan atıp anti uçağı temizleyeceğiz. Şimdi bu sağ bölme temizlendi. Kral ve şampiyonla. Kraliçe de buradan böyle sola doğru geldi diyelim. Yani bir tane duvarı buradan kırmamın sebebi diğer kırıcıyı yolladığımda şu çoklu cehennem kulesine erişebileceğimiz duvarı kırsın diyeydi. O yüzden duvarı buradan kırdım. Bu işaretlediğim yerden. Sağ taraf temizlendiği için kraliçe dümdüz ilerleyecek. Tabi bu büyü fabrikasında büyücüyle alıyoruz. Kraliçe içeri girmesi için. Sonrasında planım buydu, şuydu. Burası temizlendi ya. Tazı balonla buradan başlayıp çoklu cehennem kulesine balonlar gitmez diye düşündüm ben. O yüzden ona zeplin kullanacaktım. Planım da bu vardı. Şampiyonu da yine diğer iskelet büyüsüyle oyalayıp kelle avcılarını arkadan atıp koruyucu kullanmadan kelle avcılarına hasar gelmeden şampiyonu indirme hedefim vardı. Sonra da tazı balonu önden başlayıp belediye binasına doğru gidecektik. Ek olarak bir de görünmezlik büyüsünü almamın sebebi de klan kalesi burada zorlarsa diyeydi. İki zehir olmasının sebebi de kelle avcısı çıkarsa benim kafamdaki planda Barbar Kralı buradan sağ çıkamazdı. O yüzden klan kalesinden hem tazı hem kelle avcısı çıkarsa diye önce kelle avcısını bir zehirle indirip sonra tazının parçacıklarını da diğer zehirle indirmeyi düşündüğüm için iki tane zehir almıştım. Ama şimdi neler olmuş görelim. Buradan balonları duvar kırıcıya attım. Yani söylediğim gibi bebek ejderi de buradan attım. Madenin düşmesini beklemeden yollamışım. Çünkü Barbar Kral o binayı indirene kadar madenin düşeceğini düşündüm herhalde. Dediğim gibi buz golemle kaya sıçarın odağını aldık. Şimdi iskelet büyüsü kullanacağım oraya. O birazcık oyalayacak. Büyücüyle burayı temizliyoruz. Şimdi şampiyon atacağım. Bu topa da balonla indirecektim. Evet. Kırıcı da çok güzel yere gitti. Tam olarak düşündüğüm gibi.
Yani bakın burada mesela Barbar Kral'ın yeteneği daha gitmedi. Bunu plan, yani bunu düşünmüyordum ben. Biraz basit oldu o yüzden bu saldırı. Kelle avcısı çıkıyor. Zehiri kullanmamışım niyeyse. İki tane zehir olduğunu unuttum herhalde. Burada baktım şampiyon yaşayacak gibi. O yüzden iskelet büyüsünü hemen rakibin şampiyona attım. Arkadan da kelle avcısını aldım. Daha kolay indirelim hemencecik diye. Burada da tazı balonu atıyoruz. Şu bölmeyi önce birkaç tazı ve balonla temizleyecektim. Burada zehir atıyorum. Şimdi zeplin kullanacağım demiştim bu cehennem kulesine ama burada savunma binası kalmayınca direkt balonu yolladığınızda kaya balonunu direkt çoklu cehenneme gidiyor. O yüzden ona geçtim. Tazıyı balonu da üstten başladım geri kalanı. Çoklu cehenneme bir buz atmışım. Kraliçe hala yaşıyor ve yeteneği duruyordu az önceye kadar. Buradan buz tazı, balon etrafı temizliyoruz. Belediye binasını donduruyorum. Burada mesela kraliçeye öfke attım ben. Neden? Çünkü X-Ray ve Okçu Kulesi öfkedeyken kraliçeyi öldüremez. Ama unicorn varken. Ben X-Ray'nin unicorn'a vurduğunu fark etmedim. Öfke boşa gitti. Yani belediye kullansam burada çok daha rahat düşecektim. Azıcık bir sıkıntıya girer gibi oldu savaş. Ama sonrasında çevirdik gene. Bir de bu altta 3 tane büyü var görüyorsunuz. Slotlarda o en sağda olduğu için ben onları fark etmedim bile. Kaydırmam gerekiyormuş. Göremedim. Onlardan bile bir haberdim. Sonrasında görünce hemen kullandım zaten. Ve bu saldırıdan da üçlüyü aldık. Bu köyde de yine izleyenler varsa bilirler. Ligin birinci gününde belediye binasının bu arka tarafına tekli cehennemler ve kara iksirler olduğu için tazı balon yaparsak çok rahat temizleyeceğimizi söylediğim bir saldırı vardı. Bunda da onun gibi aynı mantık. Bu alt arka tarafı hero'larla ve herhangi bir şeyle temizleyebilirsem direkt üstten tazı balonla başladığımda üçlerim diye düşündüm. Kraliçeyi buradan yolluyorum. Topun olduğu yerden. Çünkü oradan yolladığımda direkt Kaya Sıçar ve X-Y'ine girecek. Şimdi kraliçeyi normalde yani genel olarak köşelerden bırakırız. Burada bu köşeden bırakmamın sebebi şu. Kraliçe oradan geldiğinde böyle sağa doğru gelecek. Sonra buradan duvarı kırdık diyelim. Kırdığımızda bu altın depoların oraya yürüyecek. Yani oraya yürümesini istemiyoruz. Kraliçeyle bir tarafı alacağız. Bu arada şifacı yürüterek alıyoruz. Tek başına değil. <laughs> Zaten alamaz. O buradan içeriye girdiğinde şöyle bu tarafa gelmesi hedefimdeydi. Buraya gelip şuradan bir duvarı kırıp sonra bu duvarı kırıp çoklu cehenneme erişmesini düşündüm. Sonra da buradaki duvarı kırıp Barbar Kralı ve şampiyonla da bu alt tarafı temizleyip çoklu cehennem düşer mi düşmez mi emin değildim. Şampiyon alır mı almaz mı diye. Onun için kaya balonu kullanacaktım oraya. Buraya zaten kraliçe girer diye düşündüm. Sonra da kaya balonunu buradan yolladığım için ona destek amaçlı alt taraftan tazı balona başlayıp belediye binasına gitme planım vardı. İzleyelim bakalım planı uygulayabilmiş miyiz? Böyle at artık. Heh.
Balonu şifacılar için attım yine biliyorsunuz. Kırıcıyı yolladım. Şu inşaatçı kulübesinde kraliçeye gitmesin aşağıya diye minyonla aldım hemencecik. Üst tarafı da kraliçe kaçmaması için büyücüyle alıyoruz. Şurada bir balon daha yollayacağız. İçerideki tuzak kontrolü için. Yolladım. Buradan bebek ejderi attım. Barbar Kral içeri girsin. Kırıcıyı da yolladım. Şu okçu kulesini bebek ejderi alamamış. Barbar Kral burada bayağı hasar gördü. Şimdi şampiyonu da attım buradan. Kraliçe gelmesin aşağıya. Şu yukarıdan ilerlesin diye. Barbar Kral'ın yetenek. Bu kırıcıyı şuradan yollamışım. Çünkü Klan Kalesi gelince kraliçe mecburen aşağı gelecekti. Hatta Klan Kalesi gelmese bile kraliçe buraya gelecekti. Buraya geldiği için şimdi ben burada duvarı kırarsam, yani birini buraya zaten yollayacaktık. Burayı da kırarsam kırıcım bitiyor. Ama kraliçe de yukarı gelmiyor. Aşağı geldiği için şansımı şöyle denemek istedim. Hani burada Klan Kalesi olduğu için buradaki duvarı kırarız diye düşündüm. Onun için son kırıcıyı beklettim. Hatta birazdan göreceksiniz onu. Barbar Kral öldü. Şampiyon da tazı için burada yardıma geldi. Bak şu kırıcıyı aslında buraya yollamak için attım ama görmedi orayı. Yani şu noktada birazcık kafam karıştı ne yapmam gerektiği konusunda. Şifacılar son anda kraliçeye geri döndü. Burada şampiyonu görünmezlikle kapattım. Çoklu cehennemi aldık. Burada kraliçeyle savaştığımız için bir öfke attım. Sonra tazı balona başlıyorum. Buradaki çoklu cehennem düştüğü için kaya balonu atmaya da gerek yok. Kraliçe de çoklu cehenneme ilerledi burada. O da çok iyi oldu. Ve şampiyonun canı burada yarım. Yarım olduğu için 3 tane kelle avcısını bu XY'yi alamaz diye yollamıştım. Ama gerçi buz da atmışım. Kişiyi riske atmamışız. Belediyeyi donduruyoruz. Kaya balonunu da bu üstten yolladım. Koruyucuyu tanklaması için. Şurada da bir öfke bir yetenek zaten. Oradan çıkıyoruz ve balonlar erimiş belediye binasından çıkana kadar ama kaya balon olduğu için, hatta burada öfkeyle cehennem kulesini aldım <laughs> minyonlara kullanarak ve klan kalesini de arttırarak bu saldırıdan da 3 yıldızı almış olduk. Yani kısacası güzel bir maçtı. Rakibin de eline sağlık. Videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayınız. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.